Annenizin babanızın kıymetini bilin. Eğer bir gün ölürsen anneniz babanız gölgesini bilene ağlarsanız bulamazsınız. Hasret çekersiniz. O günleri hatırlarsınız ama bulamazsınız annenizin babanızı o eski günlerini. Dersiniz vay be nerede özler durursunuz ama annenizin babanızın kıymetini bilin. Kıymet, hasret, özlem, hüzün, her şey çok güzel. Ama size şunu söylüyorum. Annenizin babanızın kıymetini bilin. Bir dediğini iki edin. Çünkü anne baba bir daha bulunmaz. Eğer anne baba ağladın mı beddua etmez de eğer bir de ederse şakı şakına tutar. Anneniz babanız sizi üzmez. Siz de anneniz babanızı üzmeyin. Arkadaşlarım, dostlarım, buradan selamlar. Buradan size söylüyorum. Annenizi babanızı üzmeyin. Kıymetini bilin. Kıymet çok önemli. Özlem çok önemli. Hasret çok önemli. Annenizi babanızı eğer bir gün kaybederseniz, gölgesini bileni ararsanız bulamazsınız. Bunu unutmayın sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, büyüklerim, küçüklerim. Bunları söylüyorum. Annenizi babanızı üzmeyiniz. Annenizi babanızı eğer bir gün kaybederseniz Yüce Allah'ımın yanına gider. Bir gün özlersiniz, hasret çekersiniz. Ne olursunuz üzmeyiniz. Sağ olduğu zamanları üzmeyiniz. Eğer bir gün ölürse o zaman kıymeti, değeri, hasreti, hüzünü, derdi, kederi anlanır. Gölgesini bile ararsanız bulamazsınız. Annenizi babanızı üzmeyiniz. Büyüklerinizi de üzmeyiniz. Büyüklerinize saygılı, sevgili, hoşgörülü, hüzünlü, kederli olmayınız. Ama büyüklerinizi seviniz, sayınız, sadakatle olunuz. Ama üzmeyiniz, kırmayınız. Saygılı, sevgili olunuz. Eskiden böyleydi be. Biz böyle gördüydük. Ama bilmiyorum yeni nesil nasıl olmuş. Sevgi, saygı, hoşgörü, sadakat, sevgi, hasret, üzün, dert, keder, her şey bir olurdu. Bir köyde düğün, bir köyde cenaze, bir köyde hoşgörü. Ya bilmiyorum, böyle olurdu. Ama birbirlerini severlerdi, sayarlardı. Ama üzmeyiniz, bu dünya ne oldum demeleri.